Selam arkadaşlar. Evet, Burçlar serisine başka bir seride daha birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar bu videoda şöyle bir şey olacak. Öncelikle video tabii ki de zamansız zamana kayıtlıdır. Yani geniş bir zamanda geçmiş, gelecek ve şu an karması içerisindeki bir zamanda artık ne zaman bu videoya denk gelirseniz o zaman geçerli olacaktır tabii ki de. Ee, evet, şimdi şöyle bir özet geçmek olursa bu, bu videoda daha çok burçlara spiritüel bir rehberlik gözetiyorum. Öyle söyleyebilirim. İlk kartta şurada arkadaşlar daha altta derinlerde yatan bir enerjiden bahsedeceğim. Burada da yine Deniz Kızı Oracle kartlarında da arkadaşlar enerjinize bakacağım. Bu kehanet enerjisi gibi de düşünebiliriz. Yani daha ilerleyen süreçte diye düşünebiliriz. Bu enerji aktif olacak olabilir ya da şu anda aktif olmuş olabilir, oluyor olabilir. Bu da aşk hayatınızda sevdiğiniz kişiden bir mesaj olabilir ya da genel olarak bir kavram sizin karşınıza çıkabilir. Yine buradaki bu neydi? Sırlı sembol kartları. Bu kartları beğeniyorum. Oldukça çok yönlü mesajları var. O yüzden bunu seçtim. Durumunuza bakmak için, sadece durumunuza bakmak için bu kartları kullanacağız. Ve hissiyatınız da tabii ki de bunun içerisinde olabilir. Bu sembol, buradaki çıkacak semboller bizim için önemli olacak. Altında vurguladığı kalıplar da dikkat etmemiz gereken hususlardan olacak. Yani bu konulara dikkat edebiliriz. Ne çıkarsa artık bizim bizim için önemli olacak. İlerleyen süreçte de şu anda da önemli olacak kavramlar olabilir. Benim mesajlarım e, enerji mesaj kartları. Bu da kehanet içerir. Yani kehanet e, içerme olasılığı yüksek kartlardandır benim tasarladığım. Aynı zamanda enerjinin mesajıdır. Yani var olan enerjiden çıkan bir mesaj olarak size gelecek. Burada da arkadaşlar niyet ve hedef. Niyet ve hedefi inceleyeceğiz burada da. Çıkan kelimeden, kavramdan niyet ve hedefi inceleyeceğiz. Yine Osho dönüşüm ve Osho Zen kartlarımız var. Osho dönüşüm kartını bu arada bu videoda ilk defa kullanacağım. O da hayırlı uğurlu olsun diyelim. <laughs> Yani bu, bu kart hususunda çalışıyorum arkadaşlar. Derin derin, uzun uzun zamana yaya yaya çalışıyorum. Bunu da belirtmek isterim. Çünkü gerçekten derin bir kart bunlar. Hani bunun, bu kartların ardında ve bu kartın ardında şöyle söyleyeyim size. Bu kartın ve bu kartın ardında derin felsefeler var. Ve yaşanmışlık var. Bu, o yüzden saygısızlık etmek istemiyorum ve öğrenmek istiyorum bu konuda. Neyse. Evet, bu sonra şöyle bir geliyoruz. Şuraya yine burada da tavsiyeler verecek gerçi ama ya hepsi bir tavsiye içeriyor. Onu söyleyebilirim ama hani burası bir tık daha e, nasıl desem uygulamalı ve kehanet içeren der e, diyoruz. E, burası da şuradan sonrası sonrası da içsel olarak size gelecek olan tavsiyeler her zaman geçerli.
Bunlar daha çözümsel, bunlar daha hani kadersel mi desem. Ee, ama ikisi de eş zamanlı önemli olacak arkadaşlar. Şimdi evet, başka ne söylemedim? Söylemediğim bir şey var mı? Ha, bu var arkadaşlar. Şu kartımız var. Şimdi bu kartı sevdim. Sevdim. Neden? Çünkü hayatın yasalarıyla ilgili ee, bir kart serisi bu. O yüzden önemli olacak bizim için. Son nokta vuruşu da bununla yapacağız arkadaşlar. Bu yasaları lütfen burçlar hangi yasa çıktıysa o yasaya özellikle hayatında dikkat etsin. E, bu videoyu her zaman izleyebilirsiniz. Anlamadıysanız tekrardan dönüp tekrardan açıp izle-, izleyebilirsiniz. Bu bir giriş videosu. Bu giriş videosunu her burcun başına koyacağım. Videonun ne kadar süreceğini bilmiyorum. Ama bu çekim şu anda giriş beş dakika civarında sürecektir diye düşünüyorum. E, bu arada arkadaşlar başlamadan önce niyete daha, daha dahil olabilmek için kanala abone olup kanalımı desteklerseniz çok sevinirim. E, destek oluyorsunuz, görüyorum, abone oluyorsunuz. Hızlı bir şekilde abone sayımız yükseliyor. Bunun için de ayrıca teşekkür ederim. O zaman başlayalım. Merhaba Koç burçları. Sizinle başlıyoruz. Tabii bu süreç ne kadar sürecek bilmiyorum açıkçası. Hani bu videoyu burçların tüm burçların bitmesi ne kadar sürecek bilmiyorum ama hayırlısı olsun diyelim. <laughs> Çok kısa müsaade ederseniz video şey yapacağım. Tütsü yakacağım. O sırada da arkadaşlar nefes alalım, verelim. Derin derin, ağır ağır. Sizin de evinizde tütsünüz varsa yakarsanız, hani çayınızı kahvenizi alıp odaklanırsanız çok sevinirim. Evet. Bunu da birazdan sönecek. Evet Koç burçları, bakalım zamansız zaman için çekiyoruz. Biliyorsunuz. Bakalım neler olacak. Yani size ne gibi mesajlar gelecek evrenden? Bu neydi? Açıklamıştım giriş kısmında. Bu kart bilinçaltı, arka planda çalışan enerji. Elemental enerjiye bakıyor bu kart. Evet. Bakalım Koç burcu için elemental enerjimiz neymiş?
Evet, zenginlik, marine life, denizaltı hayatı. Ee, şimdi bolluk bereket içerisinde olabilirsiniz. Güzel bir süreçten geçtiğinizi görüyorum burada. Şöyle gördüğünüzü umuyorum. Güzel, zengin bir denizaltı içerisinde, bolluk bereket içerisinde olabilirsiniz. Böyle bir enerji çıktı arka planda çalışan. Bunun herkes farkında olmayabilir. Bunun belki sadece siz farkındasınızdır. Çünkü deniz altında biraz böyle gizli saklı gibi. Bir zenginlik. Maddi manevi olabilir tabii. Sadece maddi kaynak olarak düşünmeyelim. Maddi manevi bir zenginlik olarak düşünebiliriz. Şimdi e, aklınızdaki kişiden ya da sizin e, mevcut ilişkinizle alakalı bir mesaj gelsin. Evet Koç burçları, ödün vermek geldi. Şimdi e, ödünü kim kime veriyor? Bence siz ödün vermezseniz burada birilerinin ödün vermesini istiyor olabilirsiniz. Yani siz de veri, veriyor olabilirsiniz. Bir takım kendinizden tavizler. Neden? Bu aşk ilişkinizle ilgili bir kart olduğu için yani genelde o şekilde tasarladım ben bunu. Bu da benim tasarımım zaten biliyorsunuz. Şimdi ödün vermek, yani sevdiğiniz için siz de ödün verebilirsiniz. Sonuçta ateş grupları da ikinci duygusal gruplarda daha çok öfke şeklinde ve daha çok e, hırs şeklinde kendini gösterir duygusallıkları. Fakat e, burada ödün vermekle ilgili bir şey var. Konu çıktı. Ya sevdiğiniz kişi sizin için ödünler veriyor ya da siz veriyorsunuz. Bunu neden verdiğinizi bir düşünebilirsiniz. Yani bu ödün verme konusu nereden çıktı, neden çıkıyor? Böyle bir şey gerçekten var mı? Bunu bir kendi içerisinde sorgulayın ve bunu çözüme kavuşturmaya çalışın. Ödün verdiğinizde kendinizden bir şeyler eksilir çünkü. Aynı, aynı şekilde karşı taraftan da ki ilişkide de bir şeyler eksilmeye başlar. E bu durumda ne olur? Bir süre sonra ne olur arkadaşlar? Tükenirsiniz. Tükenir gidersiniz yani. Şimdi şöyle bir enerji. Böyle genel bir enerjinize bakalım. Ya da sizi kapsayacak olan enerjiden de bahsedebiliriz. Öyle de düşünebiliriz arkadaşlar. Sizinle karıştırıyorum. Böyle daha hoşuma gidiyor. Daha e, etkili oluyor gibi hissediyorum. Hava çıktı. Hava elementi çıktı arkadaşlar. Derin nefes al ve yeni enerjileri hayatına kabul et diyor. Evet, demek ki hava çıktı yani. Bir şeylerden bunalmışsınız. Zaten burada da ödün vermek konusu çıktı. Hatta şöyle düşündüğümüzde burada da denizaltı var. Burada da denizaltı teması var. Hani suyun altında gibi. Ya bu suyun altı sizi sıkıyor olabilir arkadaşlar.
Nefes alma ihtiyacı hissediyor olabilirsiniz. Evet. Ay yüzüme yüzüme uçuyor. Bakın bunu böyle de düşünebiliriz. Tabii orada bir zenginlikten bahsediyor. İçsel zenginlikten. Fakat burada bir takım sıkışmış enerjiler var. Bu sıkışmış enerjileri serbest bırakmak için de yeniden nefes almanız ve bir şeyleri serbest bırakmanız, yeni enerjilere de izin vermeniz gerektiğinden bahsediliyor. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Çok güzel bir görseli var. Bunun da bayılıyorum buna. <laughs> Ve burada şöyle söyleyeyim. Aşk hayatınızda yeni birinin, yeni biri girerse yeni bir nefes olacakmışsın, olacakmış gibi bir etki var. Tabii şimdi destemizde denizaltı, deniz kızı destesi. E, su altı çıkması da çok normal. Öyle bir durum ki bir yandan üşüyorum, bir yandan daralıyorum. Evet, durumumuza bakalım. Evet, durumunuz şu şekilde. Yalnız kalmak istemek, ruhsal sorunlar, yolunu kaybetmek, ne istediğini bilememek. Sıkışmış enerjileri hissettiğimi söylemiştim. Burada da aynı şekilde. Yalnız kalmak ihtiyacındasınız. Ödün veriyorsunuz çünkü bir şeylerle ilgili. Yeni bir nefese ihtiyacınız var. Ve bu zenginlik enerjisi çıktı ya arka planda arkadaşlar. Zenginlik enerjisi çıktı ya. Şimdi bu zenginlik enerjisi de insanların sizden beklentisini arttırmış olabilir. E siz de o benden bunu bekliyor, bu benden bunu bekliyor, şunu da şöyle yapmam lazım derken ödün veriyorsunuz kendinizden. Enerji, enerjinizi bitiriyorsunuz. Fazla fazla. Her şeye yetişmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ee, yalnız kalmak istiyorsunuz. Ruhsal sorunlar, yolunu kaybetmek, ne istediğini bilememek. Şimdi biz bunun devamını zaten burada tavsiyelerimiz gelecek ama şu anda böyle bir durum içerisindeymişsiniz. Biraz yolunuzu kaybetmişsiniz ve sıkışmış hissediyorsunuz. Şimdi burada sembol, bu sembole dikkat edin. Burada çıkacak olan sembole dikkat edin. Orada açıklamasını okuyacağım. Bu konuları, bu konuların üzerinde düşmelisiniz arkadaşlar. Bu da böyle hani ne bileyim karşılaşırsınız bir yerde vesaire. Bir şey anlatmaya çalışır size. Günlük hayatınızda. Küçük bir anda. Evet, ahtapot. Evet, ahtapot sembolü çıktı size. Şöyle, doğru karar vermekte zorlanmak, bağımlılığı, irade gücünün zayıflamasını sembolize eder.
Yani bu sembol de size bir şey anlatmak istiyor yani burada. Aynı bunun gibi. Hatta ödün vermek konusu gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani doğru karar vermekte zorlanıyorsunuz. Şimdi ilerleyen şeylerde, kartlarda zaten tavsiyelerimiz gelecek. O yüzden ekstra bir şey söylemek istemiyorum. E, bu da birazcık durumunuzu da e, gösterdi. Doğru karar vermekte zorlanmak, bağımlılığı, irade gücünün zayıflamasını sembolize eder. Şimdi niye bu size çıktı? Niye bunu sembolize ediyor size? Demek ki bir şeyler anlatmak istiyor arkadaşlar. Yani bu konuya dikkat edelim. Doğru karar vermekte zorlanıyor olabilirsiniz. Neden? Beklenti yüksek diye. Siz her beklentiyi karşılamak zorunda değilsiniz. Siz de insansınız yani. Dünyaları kurtaramayacaksınız. Bunun bilincinde olmanız önemli. Koşuşturmaya fazla kapılmış gibisiniz. Birazcık daha dinlenme ihtiyacınız olabilir. Evet, benim kartlarım size ne diyecek bakalım. Benim kartlarım çıkmak istemedi. Bakın aynı dediğim şeyi söylüyor o da zaten. Bu da zaten benim mesajım. İçindeki çocukla ilgilenmeyi unutma. Birazcık içinize dönün ve çocuğun, içinizdeki çocuğu üzmeyin yani. Ben de buradayım, ben de buradayım diye içinizde bağırıyormuş gibi bir hali var. Mesela şey yapabilirsiniz. Küçük böyle çocuksuz zevkleriniz vardı. Ne bileyim dondurma yemek, işte ne bileyim işte deniz kenarında oturmak, işte aileyle vakit geçirmek gibi. Onları yapsanız iyi olur. Ve içinizdeki çocukla iletişime geçmeyi deneyin yani. En azından kendinizi sevdiğinizi olumlama halinde söyleyebilirsiniz. Bu iyi gelecektir size. Bu da arkadaşlar hedef niyet diye bakıyoruz biliyorsunuz ki. Hedef ya da niyet. Artık siz neyi alırsanız. Öğrenme çıktı. Öğrenmek çıktı. Bakın burada çocuk gö- görüyor musunuz? Evet. Otursam da görülür herhalde. Bakın burada çocuk doğanın içer, içindeki çocuk dedi zaten burada. Bakın içinizdeki çocuğu ortaya çıkartıp doğayla bütünleşmeniz öneriliyor burada. Learning, öğrenmek. Yani burada uğur böceğini inceleyen bir buğday başak tanesinin üzerinde uğur böceğini dikkatle inceleyen bir çocuk var. Doğanın içerisinde gördüğünüz gibi. Keşifte. Keşfediyor. Farklı farklı şeyler öğreniyor. Kendini geliştirmek için. Siz de artık hayatın koşuşturmasından bir uzaklaşıp böyle bir yerler, bir yerlere mümkünse giderseniz ya da ne bileyim evinizin bahçesi bile olabilir. Biraz orada oturun, bir topraklanın, bir kendinizle vakit geçirin arkadaşlar. Bir kitap okuyabilirsiniz örneğin en basitinden. Ya da hiçbir şey yapmayın. Doğayı izleyin. Böcekler ne yapıyor, nasıl sesler geliyor etrafta vesaire vesaire.
Ay sandalye artık dayanamıyor bana. Zaten bana dayanmak kolay değildir de işte. Neyse. <laughs> Koç burcu şöyle bir aksilik yaşandı. Şurada kalmıştık malum. Şimdi buraları da anlattım ama ne yazık ki video kayıt etmemiş. Böyle bir sıkıntımız var. O yüzden bu kısmı tekrardan başlayacağım. Kartlarınızı bozmadım. Enerjiniz sağlam. Ee, evet devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün short videosunda da paylaşmıştım. Yine bu çıkmıştı bize. Sık sık bu çıkıyor. Size de bu çıktı. Koç burcu dua etmek. Şimdi dua e, burada e, bunun açıklaması, kartın açıklaması şöyle. Dua etmek istiyorsanız içinizden geldiği gibi edin. Ya başkası size gelip şu şöyle olması lazım, sen yanlış yapıyorsun, onu bu şekilde yapmazsan olmaz gibi laflarına inanmayın, kanmayın. O şekle girmeye çalışmayın. Kendinizi o şekilde sokmaya çalışmayın demek istiyor burada. Yine her konuda aslında. İş konusunda, sosyal hayattaki ilişkilerinizde, iletişimlerinizde de yine aynı şekilde içinizden geldiği gibi davranmanız önemli diyor bu kart. Evet arkadaşlar. İşte kutlama çıktı. Kutlama da yine Osho Zen kartları burada. Kutlama da yani kendinizi kutlayın diyor. Kut, ya parti havasında bir takım kendinizi ödüllendirin. Kendinize vakit geçirin. Sevdiğiniz insanlarla vakit geçirin. Eğlenin, gülün gibi mesajlar içeriyor arkadaşlar burada. Yani bunun için de kendinize vakit ayırın. Çok fazla bunalmış görünüyorsunuz burada gördüğümüz kadarıyla. Evet, bu da tavsiyelerden bir tanesi size gelen. Bu kartta yargı çıkmıştı. Kendini ve başkalarını yargılamayı bırak. Evet. Şurada da zaten ödün vermek, işte yeni bir nefese ihtiyacınız var, işte yalnız kalmak istiyorsunuz, ruhsal sorunlar yaşıyorsunuz vesaire gibi durumlar çıktı. Bunlar mümkün olabilir. Burada da işte buna etmen de neden de şu olabilir. Kendini ve başkalarını yargılamak. Bunu bırakmanız isteniyor arkadaşlar. Daha rahat bir zihne sahip olacaksınız bu şekilde. Aynı şekilde yine burada da yanılsama perdesi çıktı. Buradaki mesajı da okuyayım. Yanılsamalar ile yüzleş, her şeyin derinlerindeki gerçeği görmek için zaman ayır. Şimdi, e, şimdi koç burçları aceleci ve biraz sabırsızdır. O yüzden e, acele ediyor olabilirsiniz. Bir takım şeyler yüzeysel kalıyor olabilir. Bu da yanılsamalara sebep oluyor olabilir. İşte bunlardan arınmak için vakit ayırın arkadaşlar. Gerçeği keşfetmek için birazcık daha zaman verin. Daha sabırlı olun.
Transformasyon geldi. Dönüşüm. Yine bırak çıktı size. Bırak mesajı çok yoğun olarak hissediliyor burada. Bir şeyleri sıkı sıkıya tutmuşsunuz. Zorla oldurmaya çalışıyorsunuz. Sanki öyle bir şey var. Diyor ki memnuniyet için, memnun olmak için, mutlu olmak için kendine bir alan yarat diyor. Bir spot oluştur diyor. Yani bu odanızdaki bir köşe olabilir ya da bir odanız olabilir. Koskoca bir oda olabilir. Ekonomik maddi durumunuzla, imkanlarınızla bağlantılı. Ee, size kalmış. Müzik yapmayı seviyorsanız müzik köşesi. İşte kendinizle baş başa kalabileceğiniz, kendi yeteneklerinizle beslenebileceğiniz, kendi kendinizle beslenebileceğiniz, yine içinizdeki çocukla da ilgileneceğiniz ee, bir fırsat. Bir nevi de aslında kutlama. Bir nevi de aslında her şeyden bağımsız kafasına göre, kafanıza göre hareket etme. Başkasının etkilerinden uzak bir şekilde, uzak bir yerde, uzak bir köşede bir spot oluşturun arkadaşlar. Bunu bir koskoca bir ev bile olabilir. Bir dağ evi örneğin. Köye gitmek olabilir. Yani envai çeşit varyasyon var. Küçücük bir köşe de olabilir. Şu anda benim olduğum gibi. Anlatabiliyor muyum? Bu tamamen size kalmış. Ama burada hani spiritüel olarak ruhsal açıdan kendinizi besleyebileceğiniz, kendinizi baş başa kalabileceğiniz, e, insanlarla çeşitli fikir alışverişlerinde bulunabileceğiniz bir ortam yaratın. Hayır, insan istemiyorum diyorsanız kendinize baş başa kalacak bir ortam yaratın. Zaten işin ana fikri o. Aynı zamanda arkadaşlar olumsuzluğu bırakmanız söyleniyor. Olumsuz düşünceler. Şimdi yani burada olumsuz düşüncelere neden olan şeyler çok belli. Ee, yani stres olma durumları var. Sıkıntılı, e, ödün vermek durumunda kaldığınız e, e, haller içerisinde olabilirsiniz. Yine yargılama yapıyor olabilirsiniz. Hem kendinize hem de karşınızdakini ve yanılsamalar içerisinde olduğunuz zaman ve başkalarının düşündüğü şekillere girmeye çalıştığınız zaman kabul görmek için ne oluyor? Olumsuzluk yaratıyor bu sizde. Yine e, sizinle muhatap olan karşıdaki insanla da olumsuzluk yaratıyor. O yüzden olumsuzluğu bırakmanız söyleniyor. Burada da ne yapacağınızı tek tek açıkladım. Tekrar tekrar videoyu izleyebilirsiniz. Gerçekten çok önemli tavsiyeler veriyor burada. Ee, tabii almasını bilene arkadaşlar. Gerçekten alma, almaya niyetlenirseniz gereken mesajları güzel bir şekilde özümser ve alırsınız, ardından da uygulamaya koyarsınız. Ve son olarak size çok güzel bir yasa çıktı. Burada tüm konuda şöyle ortaya konulası bir yasa çıktı. O da yansıma yasası. Şöyle okuyun. Asla size yansıttığı bir şey yüzünden başka birini değiştirmeye çalışmayın. Kendi içinizde yönelip kendinizi değiştirin. Şimdi otoriter bir yanınız olabilir. Lider burçlardan bir tanesisiniz. Burada hani böyle bir yönelim olabilir. Hani başkalarını değiştirme, kendini görmeme, kendi hatalarını görmeme ya da hata da demeyeyim, kendi özelliklerini bilmeme ve karşısındaki karşısındakine fokuslanma. Problemi, sorunu ya da tıkanmayı çözmek için. Oysa ki burada Kendinize dönmeniz, koskoca şeyde de e, bakımda da bu söyleniyor zaten. Kendinize dönün, transformasyon, dönüşüm sürecine girin. Kendinizle baş başa kalın. Bir kendinizi bir yenileyin. Enerjinizi yenileyin arkadaşlar. Gerekirse kutlama da yapın. Bu da gerekiyor size çünkü öyle söylendi. Ardından kendinize döndüğünüzde zaten kendinizle ilgili bir şeyleri değiştirmeye çalıştığınızda bu size aynı zamanda kendinize yatırım yapmış olacaksınız. Eş zamanlı olarak. Evet Koç burçları, bakımınız bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar devam edecek. Kanala abone olup destek olabilirseniz ve emek e, karşılığı verebilirseniz çok sevinirim. Tabii size kalmış. İçinizden gelirse arkadaşlar. Evet. Bu kadar. Hoşça kalın.